Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da hızlı yapı oyunlarının ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlarsınız Kube varsa oynarken size anlatmıştım şöyle şöyle hızlı yapı oyunu oynayacağız diye. Arkadaşlar aslında kuleyi videoda yapacaktık. İlk de bir denedik ne kadar uzun olacak kısa olacak diye. Bayağı bir uzun oldu. Sıkılırdınız yani. Biz kuleleri önceden yaptık. Videoya öyle başladık. Efe labirent yaptığından savunacak yeri yok. Arkadaşlar bir bu arada Efe ile çekiyorum. Hoş geldin Efe. Hazır mısın? 1, 2, 3 başla. Evet, ilk oku ben attım yine. Oo. Şöyle. Şöyle. Dur dur Efe.
Aman
Gel gir hadi. Gel kaleme girebilir misin?
Hayır.
Ne olur bir kaleye girmeye dene.
Uçun kapıya.
Hadi gel, hiç ok atmıyorum gel.
Sağ mı sol mu? Ananı. Sağ sol.
Hadi ikisini de dene hadi. Bak senin ne güzel arkadaşların bekliyor hadi.
Sana dalıyorlar. Aha kum.
Kum. Acaba ne kum?
Anahtar.
Sana o anahtar değil ha, ona göre.
Niye?
Anahtar orada değil. Evet arkadaşlar, Efe eğer gizli geçidi bulursa işte böyle bu arkadaşlar bekliyor Efe'yi.
Oba gizli geçidi gördüm işte.
Ne? Ne gizli geçit?
Mal mıyım? Ananı avradım. Tamam lan.
<laughs>
Aha, gizli geçidi buldum oğlum, akıllıyım ben.
Bak bak seni karşılayacaklar şimdi, bak gördüler seni, bak bak.
Ama
Bekliyorlar seni orada Efe'cim.
<laughs> yok bak.
<laughs> Ne oldu Efe?
<laughs> Çok güçsüz ya. Niye böyle yaptın? Ben de levelim artıyor.
Güçsüz.
Evet. Güçsüzler. Ananı koyuyorum.
Gir o zaman.
Girdim de.
Evde küfür etmezsen iyi olur Efe'cim.
Ananı.
Hadi onlar da yarısı bak, ileride ne kadar var. Ordu bekliyorsun ileride.
Allah.
Efe dikkat et, arkamda da yine spamlanıyorlar ha.
Ananı.
Ben spamlandı bile.
Ben oğlum yapma, acı daha bana artık.
<laughs> Oğlum benim savaşmama gerek kalmadı.
Ben orada girdim. Kapı nerede?
Onların olduğu yerde.
Allah Allah.
Efe arkamdan şu an sana dalıyor.
Nerede lan?
<laughs>
Teke tek gelin lan. Teke tek gelin lan.
Oğlum bu şu kapıdakiler benim peşimde ha, senin peşinde değil.
Onun arkadan dalıyor lan, arka cephe
Oğlum spamlanıyorlar da. Lan Efe benim seni öldürmeme gerek kalmadı resmen. Ananı niye açtın kapıyı?
Aaaa, ne oldu lan?
Kapıyı niye açtın?
Ne oldu?
Git lan.
Ne oldu? Git lan buraya.
Aa, çakıyorlar bana, çakıyorlar. Bana çakıyorlar.
Aşağıdayım da görsün aşağıda.
Git lan buradan.
Ana tamam abi gidiyorum.
Oğlum öldürürüm bak seni.
Gidiyorum.
Yürü git lan.
Ana
Ananı gel Efe takım olalım. Efe takım olalım Efe. Anneciğim Efe.
Dur ben aşağı inip kapıyı kapatıyorum.
Efe takım olalım.
Aşağı inip kapıyı kapatıyorum.
Anne.
Gidemiyorum.
Oğlum bunlar yine senin peşinde değil, benim peşimdeler. Ya kendi tuzağıma düştüm ya.
Öleceğim lan. Öleceğim oğlum.
Ananı.
<laughs> Benim öldürmeme gerek kalmadı. Oha daha geliyorlar. Efe çabuk gel. Oh oh oh.
Oo bekle yeni setim var.
Of oğlum bu ne?
Takım mıyız?
Gel gel şunları öldürene kadar takım olalım. Sonra kaldığın yerden devam edersin. Aha senin eşyalar burada lan.
Al. Olsun ben aldım yine malzemeleri.
Sana atarım yine bunları. Oğlum o kapıyı niye açtın sen? Bunları öldürerek açacaktın ki çıkmayacaklardı.
Bak hepsi falan oluyor. Bana ne ya?
Oğlum onu kır. Kırabiliyorsan.
Neyi?
Spawnlanma yerini.
Dur kırıyorum.
Geçtim şimdi sana bunu aldık. Heh, kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapattım tamam.
Daha çok var.
Spawn olursa artık seni öldürürler. 12 level oldum. Aha, arkanda. Arkanda Efe.
Kıracağım ben onu. Kırıyorum. Hadi. Bakın. Aha da kırdım.
Aha. Arkanda var bir tane.
Yok. Ben göremiyorum.
Aha vuruyor şu an sana. Arkanda demişim, önünde. Evet Efe. İçeri giremeyi başardın. Hadi gizli kapıyı da aç da görelim bakalım.
Gizli kapı nerede? Yapma.
Sana kapı var ya, o kapıyı hadi aç.
Hani gizli kapı yok ki oğlum.
Sana o şeyli kapı var ya. Anahtarlı.
Kumları al. Aha o kumlar.
Okumlarla açmayacaksın ha. Ben bir yere kum sakladım. Gel eşyalarını atayım da öyle yap. Gel bak atıyorum. Adam gibi vurma.
E oğlum ben ölürsem bütün eşyalarım gider.
İlle de aşk.
Hadi bunları falan olur.
Al bunu abisi. Bunu al. Sonra bunu al. Ondan sonra bu benim kılıçmış. Al bu da senin kılıç. Sonra bu iki ok benim. Al bu altın kılıcı da bak. Sana fazladan şeyler veriyorum Efe. Kıymetimi bil, tamam mı arkadaşım?
Lan onu niye attın? 13 tane zombi şey var.
Al bu da okun. Yani yayın. Tamam bunlar benim.
Ben bay bay alıyorum.
Abi biz buraya savaşmaya geldik. Niye biz böyle takım olduk ki şimdi? Öldürsem mi acaba seni?
Hayır abi. Hayır dediysem hayır da.
Efe sana böyle oyun oynar gibi çakıyor. Anladın? Amanı yapma abi. Abi yapma. O son ananı satayım. Benim canı görmen lazım. Yarım kalp. Kur'an çarpsın ki yarım kalp. Gel eşyaların hiçbirini almadım. Bir iki üç tanesini aldım, onları da atıyorum.
Orada küçük zombi vardı.
Zombiyi ben almıştım.
Aa ulan benim yanıma geliyor. Ay lan beni öldürdü küçük zombi. Dur girme girme girme. Abisi benim eşyalarımı aldın.
Lan git lan. Küçük şehirde mi var?
<laughs>
Beni de öldürecek.
Oğlum eşyalar karıştı.
Beni de öldürecek. Yeter.
Oha burası zombi pigmen kaynıyormuş. Efe aşağı in kurtar beni.
Dur eşyaları topluyorum bekle.
Ha bana vurmuyor bunlar.
Benim peşimde.
Oğlum benim eşyaları da aldın.
Hangisi? Dur gel tutayım. Hadi
At.
bu senin de.
Evet başka. O benim değil, atma onu.
Niye?
Benim değil o kılıç. Benimki demirdenli.
Bu senin de. Bu senin de.
Evet.
Sonra bakıyorum bu senin de.
Evet. Doğru diyorsun arkadaşım. Bir de 64 tane yemek. Bir 32 tane yemek pardon. Bir de 2 64'lük ok.
25 tane var. 25 tane var. Benimkilerle birleşmiş.
Tamam 25 tane de yeter.
Beni çok kullanmadım. Abi sen kullandın.
Oklarımı bir alayım ben. Bir 64 daha gelmesi lazım. Tamamdır.
Bakıyorum.
Aa benim chest'te eşyalar vardı. Ben niye senden aldım ki? Aa dur Efeciğim. Bu ok senin canım. Al bakayım bu oku.
Alayım.
Benim ok buradaymış. Tamam. Evet Efeciğim. Şimdi sana bir 5 dur dur.
Dur bekle ayarlayayım.
Ben şimdi sana 5 dakika müddet vereceğim. Gizli anahtarı bulabilirsen bul. Hadi. Belki benim olduğu yerlerde bir yerdedir. Hadi sonra hemen sana şimdi tepeden... Hele dursana be Efe. Buradan ok geliyor mu? Dur. Olmadı. Dur. Tam bir tepene çıkayım. Yok gelmiyor. Aradan geçmiyor. Orada değil Efe. Gelme lan buraya. Gelme lan. Gelme lan.
Orada değil mi? Orada değil mi?
Hayır.
Öleceğim lan.
Hayır. Hayır lan. Burada değil lan.
Nerede o zaman?
E sen benim kalemdesin. Ben de senin kalene gideyim. Allah Allah.
Hayır gitmeyeceğim. Tamam git. Git.
Ne?
Gidemeyeceğim.
Niye?
Orada öyle bir eşyalar hangisi bileyim.
Zombi pigmenler var diyorsun. Ama bunlar bana yani şey olamaz Efe'cim.
Nerede lan şuradan?
Oğlum şu merdivenleri kırıyorum çünkü orada merdiven yoktu.
Bir şey yok.
Evet. Ve buraya koyuyoruz. Ve Efe'nin kaleye yolculuk. Bakalım Efecan nasıl yapmış. Evet Efe'ciğim. Şu an senin kalendeyim.
Oğlum kum yok ki.
Ananı satayım. Ne vuruyor lan küçük zombi. Ananı lava düştüm. Ay! Ananı satayım.
Allah! Allah!
Eşyalar gitti yoksa salak.
Ya, bilerek yaptım oğlum. Oğlum kum yok.
Aa salak aslında ölmezdim. Şey vurdu. Küçük zombi vurdu yoksa yaşardım.
Oğlum kum yok.
İlle de aşk. İlle ille ille.
Oğlum kum yok.
Kum var abisi. Bana mı öğretiyor?
Abi gelirken vardı, onlar da öldüm aldım.
Abisi onlar değildi zaten o gizli kapıyı açan. Şuradan ben öbür setlerimi alayım.
Oğlum başka bir şey yok mu? Bu kadar mı?
Ne bu kadar mı? Bir de o bayrağı almak için biraz uğraşacaksın yani.
Değil mi? Tamam. Tamam.
Ya ne duruyor sanki? Ben de sana izin veriyorum durmana ya.
Arıyorum.
Öyle bir şey mi var abisi? Savaşarak arayacağım. Eşyalarını almadım. Onu diyeyim. Hadi ben de yolda giderken senin eve uğrayayım bir. Çık ben şu merdiveni alayım. Çünkü bana lazım. Merdivenle yolculuk. Amanın ne çakıyor ya. Git lan skeleton. Evet, skeleton da ölmüş bir durumda. Evet, küçük zombiyi öldüremedik. Şuradan gidiyorum bu sefer. Evet, bir kapı buldum Efe. Ananı yine küçük zombi. Ve öldürdüm onu bu sefer. Efe iki tane kapı buldum.
Ne yapayım işte, o da benim şeyim.
Ve lav var.
Nereden biliyor?
Gördüm. Aha burada kapı var. Kapıdan çıktım.
Kum yok oğlum.
Var ya.
Bak kapıdaki kumu kırarım ama.
Yok abisi onlar değil. Var, biraz düşünce yürüt. Öyle bir şeyleri kırmayı dene. Bir şeylerin arasındadır belki.
Ben bütün ışık yapan şeyleri
Oğlum senin bayrağın hangi renk?
gri.
Buldum. 3 tane hatta.
Yoksa evet.
Peki.
Oğlum ben senin şeyi bırakmadan videoyu kapatmam. 2 saat
Şimdi kırsam mı acaba? Ay zehirli şey yiyordum. Ay, Efe kırsam mı kırmasam mı? Hadi kırıyorum.
Kırma kırma.
Kaç tane koymuşsun amına? Bir tane koyacaktın lan.
Evet şu an Efe'yi
Senin şey neredeydi kum?
evet Efe'yi yendim arkadaşlar. Efe de bot olduğu için zaten beni pek uğraştırmadı. Botlar zaten beni uğraştıramaz. Bunu siz de biliyorsunuz. Efe'yi de öldürdük arkadaşlar. Her zaman gibi yine şampiyon. Bir de çok zor labirent dedi buna. Kalpten gideceğim şimdi. Ya bir de benim kaleye görün şimdi. Anahtarı bulamadı geri zekalı benim arkadaşım.
Bütün her şey ışık diye bir şey yok kardeşim.
Şimdi.
Şurada içeride zombiler doğuyor.
Ay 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 ne yaptın sen?
<laughs> Aa. Oğlum.
Oha oha, niye bu kadar çok zombi var?
<laughs> Işık yok ki içeride.
Abisi niye kırıyorsun ışıkları ya?
Her şey.
Kaleleri bozma yok abisi. Sadece bayrağı alacaksın. Ne yapıyorsun?
Oğlum yok ki. Kum yok amına.
Işıkları kırıyor ya.
Evet, güzel oldu. Sosyal.
Bozma abisi ışık kalemi. Ne yapmış? Bir koy lan hepsini aynı şekil.
Tamam, crafting table göster.
Bak. Şuradaki chest'i görmedi ya.
O chest'in altında mıyız lan?
Buradaki chest'i görmedi salak. Ha, buradaki chest'i görmedi. Chest'in içine gerçek kum koymadım ama.
<laughs> Amına videoda mıyız lan şu an?
Evet.
Rezil olmak en
Oğlum şey koymayı unutmuşum.
<laughs> Kum nerede o zaman?
Harbi lan niye koymamışım ki ben?
Kum nerede kum?
Kum nerede var başka? Kum başka hiçbir yerde yok. E harbi nasıl açacağız bu kapıyı? Gamma moda mı geçsek? Vurma lan.
Lan niye yanıma atıyorsun?
Vurma lan. Vurma lan, buraya gel lan. Buraya gel lan. Evet Efe'yi şu an bir kere daha öldürdüm.
Oğlum oyundan çıktım oğlum ben.
Niye? <laughs> Salak ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar her zaman gibi yine ben kazandım.
Yine ben kazandım evet.
E sende iki tane kum varmış salak.
Yoktu.
Aha elimde şu an. Harbi diyorum ha, şimdi kapıyı açtım. Dur. Ha, kapıyı açtım şimdi.
Çok iyi olur.
Harbi şu an kapıyı açtım. Ve bayrağıma ulaştım. Lan bu kapıyı da ne güzel yapmışım be. Ulan meşalelerden zombiler çıkmamış.
Amına iskeletler öldürüyor beni ya.
Öleceğim lan. Aha da öldüm. İskelet ya.
Vuruyor. Ah. Ya seni ben yarattım.
Öldüremezsiniz lan beni. Ananı gelmeyin lan. Lan yardım et. Lan yardım et.
Oh oh oh, ne çakıyor, ne çakıyor öyle.
Zombi var aşağıda. Anam yanında zombi var.
Ay iskelet vuruyormuş ya. Öldürecekler, öldürdüler işte ya.
Aa, bayrağını kırıyor.
He?
Kazandı.
Ben kazandım ne oğlum.
Ananı iskelet geliyor. Aha bayrağını aldım.
Oğlum çok eğlenceli oldu. Ben ne güzel kale yapmışım ama değil mi?
Aldım bayrağını aldım.
Benim kale adam gibi söyle nasıl?
Çok kötü ya.
Ya hadi lan, yarım saattir kalenin kapısını, şu kapıyı açamadın lan.
Ölme keyfi.
Ananızı tövbe tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli geçti bence. Efe'nin o salak hareketleriyle 2 saat kapının kilidini aramakla geçti zaten.
Ama kilit bende, anahtar bende.
Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle olacak ve senin ağzını, yüzünü, burnunu, kaşını.
Kimi? Onun sürü geliyor lan. Aha hepsi aynı anda.
Küçük zombinin bana da o saldırıyor şu an zaten.
Ananı küçük zombi. Yanımda iki tane.
Velete bak ya.
Zombi.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli geçti bence. Siz de inşallah sıkılmamışsınızdır. Arkadaşlar kaleleri büyük yapacağımızdan ananı satayım. Şey yaptım. Oha, içerideymiş ibine.
<laughs> Aç kapıyı aç. Ananı bana saldırıyor lan.
Kalelerimizi büyük yapacağımızdan arkadaşlar. Biz kaleleri videoda değilken yaptık. İşte bir dahaki video, eğer bir dahaki videomuzda arkadaşlar küçük yaparız bu sefer kaleleri. İşte şey yaparız. Kaleleri sizlerle birlikte yaparız. Öyle daha eğlenceli olur belki. Abi uzun sürdüğünden ben yapmak istememiştim. Bir dahakine öyle yaparız artık. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Efe de inşallah eğlenmiştir.
Yok eğlenmedim.
Eğlenceli çünkü arkadaşlar. Bir dahaki aklıma şimdi bir oyun geldi arkadaşlar. Şöyle bir oyun. Şöyle bir değişik okul gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. O okulun içinde birçok o benim kalemde olan kapıdan olacak. Onun anahtarını falan arayacağız işte. Anahtarlarla kapıları falan açacağız işte.
Bir tane PlayStation oyunu vardı ona benzeyen.
Öyle bir olacak. Aynen. O da benim aklıma geldi. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir arkadaşlar, tekrardan diyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar. İyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.